Merhabalar. Bugün Trabzon'dayız. Yine her zaman olduğu gibi inanılmaz yerlerde gezmeye başladık. Şu anki durağımız neresi? Hamsiköy'deyiz şu an. Öyle işte.
Yağmuru çetin, güneşi üvey, ürünü yetim memleketimiz Hamsiköy'e hoş geldiniz. Bizi gururlandırdınız, onurlandırdınız. Güzel bir yerdesiniz. Size kolaylıklar, iyi günler diliyoruz.
Arkamdaki manzara anlatılmaz yaşanır mı? Yani o yüzden şimdi ben gidip anlatsam nasıl anlatacağım ya? Yanımda bugün ekip arkadaşlarım öyle. Mustafa Adanur var yine. Gölde kamp videosundan hatırlarsınız kendisini.
Evet. Manyak bir video. Evet arkadaşlar.
Evet, Bilal Hancı da hemen arkasında.
Hancı arabada. Yorgun o biraz.
Yorgun şarkısı çıktı. Evet.
Ben de evet, yine her zamanki gibi buradayız.
Beytullah Akdemir var yanımızda.
Hamsiköy geziyoruz. Ben sütlaç için geldim. 1000 kilometre geldim İzmit'ten buraya.
Evet.
Ama harbiden manzarası da çok iyi. Gelmenizi tavsiye ederim.
Yol üstünde çok güzel fotoğraf çekinme yeri var.
Evet.
Biz de tam orada durduk. Videonun hem girişini yapalım dedik. İşte ilk durağımız Hamsiköy. Onun dışında nasılsınız, iyi misiniz bu arada siz de? Gelmişken buraya kadar soralım. Maçka'yı soracak olursanız Maçka güzel, iyi. Bugün bulutlar var mesela. Ama yine de hava açık. Eşsiz manzarasıyla Hamsiköy.
Evet arkadaşlar, şu anda kamerayı elime aldım.
Falan diye.
Orada onun yüzü.
Evet arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Arka fon çok iyi. Şu an video önündeyiz.
Dur dur şöyle bir alayım mı? 10 numara.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mustafa kardeşimiz poz veriyor gördüğünüz gibi. Yani gerçekten Karadeniz'de evlerin tabloya ihtiyacı yok. Zaten pencereden baktığın zaman herhangi böyle bir manzarayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Geçen arabadan geçenler bize böyle bir el salladılar. Teşekkür ediyoruz. Şu videoyu nasıl durduracağız? Ben <laughs> şu anda ilk defa Hamsiköy'e geldik ve sütlacını tadacağız.
Dur.
Buranın sütlacı meşhurdur. Bakalım dedikleri kadar var mı?
Hamsiköy'de Tunç Sütlaç'tayız. Hamsiköy'ün meşhur sütlacını deneyeceğiz. Şöyle bir bakalım.
Zaten inanılmaz. Neden inanılmaz? Çünkü biz her zaman inanılmazın peşindeyiz kanal olarak, biliyorsunuz. İnanılan hiçbir şey yok bizim <laughs> kanalımızda. Yanımızda da Mustafa var. O da yerken şöyle bir görüşlerini belirtsin tam da ağzı doluyken.
Arkadaşlar muhteşem. Yani kesinlikle gelirseniz Hamsiköy'e, eğer Trabzon'a gelirseniz Hamsiköy'e gelin. Buraya da gelirseniz Tunç Sütlaç, Hamsiköy Tunç Sütlaç yani muazzam.
Evet, şu anda Ganita'dayız. Şöyle arkamda gördüğünüz yer Ganita. Buralarda sahil falan var buralarda böyle. Trabzon sahildeyiz yani kısaca. Şimdi Ganita dediğimiz yer oturup böyle muhteşem manzarada çay içebileceğiniz bir yer. Gelip görmeniz gereken yerlerden biri diyebiliriz. Onun dışında öyle işte. Şöyle bir sizi manzarayla baş başa bırakacağım biraz. Uçsuz bucaksız karşıda hiçbir şey görünmüyor. Şöyle dönersek de burada kayaların nasıl oyulduğunu görebilirsiniz. Şöyle yakınlaştıralım. Hemen şu üst tarafta gördüğünüz yerde çay içebilirsiniz. Çok güzel manzarası olan bir yer. Keza buralar da aynı şekilde. Evet. Şöyle bir soru sorsam. Trabzon denince aklınıza gelen 3 şey. Çok hızlı bir şekilde.
Çarşıbaşı, Trabzonspor ve yaylalar. Başka bir şey gelmiyor.
Evet, teşekkürler.
Ben rica ederim.
Burada bir kişi daha var. Çok görünmek istemiyor. Muhtemelen keserim yani şey yaparsam. Merhaba. İsminiz neydi efendim?
Merhabalar. Tarık Dertlioğlu.
Tarık Dertlioğlu. Trabzon deyince aklınıza gelen 3 şey.
Trabzonspor, hamsi, lahana.
Lahana, evet.
Mısır ekmeği de ekleyelim.
Kara lahana şeklinde.
Kara lahana.
Mustafa nerede ya bu arada? Biz bayağı bir saattir buradayız yani.
Mustafa'nın saçları uzun. En son banyo yapmıştı.
Mustafa'nın saçları uzun.
Evet, kurutması uzun sürüyor onun.
Evet, videomuzun bu kısmından itibaren Mustafa'nın saçları hakkında konuşacağız.
O yüzden yani Kocaeli'de de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani saçları uzun olduğu için bayağı şuralara falan geliyor. Kurutması zor oluyor. Kurutmayınca da başı ağrıyor. Bu sefer bizim başımızı ağrıtıyor.
Evet.
Herhalde bir yarım saat içinde gelir o da.
Buraya da baktığımız zaman Trabzon tünelini görüyoruz. Yani arabaların geçmesine yarayan kestim burayı. Hamsi tava mesela. Yani Trabzon'da hamsi tavanın olması beni şaşırttı biraz açıkçası. Trabzon meydandayız. Hemen şöyle uzun sokak. Şurada da Atatürk Meydan Parkı. Meşhur Trabzon pidesi. Tavsiye ederim. Şu buralarda bir yerdedir. Pek ünlü olması lazım ismi. Trabzon'da dolaşmaca. Ekip yemek yiyecek bir yer arıyor. Akçaabat köftesi nasıl yapılır?
İlk önce C harflerine C diyeceksin.
Akçaabat.
C, C, acı, acı.
Akçaabat köfte.
Ondan sonra o zaten köfte, o etin, köftenin eti yani.
Hı hı.
O C harfini duyunca
Tabii.
direkt kendini bir naza çekiyor.
Aa.
Tabii.
Evet, sokak sanatları.
Ondan sonra zaten o tat mükemmel bir şey ve ortaya çıkıyor yani.
Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Ölüm varsa.
Evet, sanat. Biraz da sanata yer verelim videomuzda. Oğlum çok kuvvetli bir ses yalnız, helal olsun.
Evet, yani Davudi bir sesi var, öyle diyorlar.
Bence konuşması öyle değildir.
Olabilir.
Yok, şu an boğazdan söylüyor zaten de.
Evet, Emre Yücelen videoyu izliyorsa ses analizini yapsın bu arkadaşın. Gibi bir şaka.
Evet arkadaşlar, Trabzon'da ne yiyebiliriz? Ne öneriyorsunuz?
Bak söyledim az önce. Trabzon'da pide yersin abi.
Pide nerede?
Dedim o şey bulmamız lazım orayı. Pek ünlü olması lazım. Aynen burada bir yerdi ya. Şurası ya, sağ taraf hemen.
Hah, aynen. Pekünlü. Tamam, geldik. Pekünlü merkez pide. Hadi bakalım. Evet, merhabalar.
Merhaba.
Ne bekliyorsunuz burada?
Otobüs.
Tren. Otobüs bekleyen var, tren bekleyen var.
Ben tren bekliyor genelde.
Trabzon'un şampiyonluğu.
<laughs> Trabzon'un şampiyonluğu bekliyor. Kardeşim o az ilerideki durakta. Evet, yemekler bitti. Bir ölü, üç yaralı var şu anda masada. <laughs> Beytullah Akdemir biraz daha dinç bizim aramızda.
Dinçten ziyade şu an midemde orta boy bir pide konuşuyor. Elhamdülillah. Doyduk. Güzeldi.
Şöyle sıradan
Elhamdülillah doyduk.
güzeldi. Doyduk ama bir açlığımız var. Nedir o açlık?
Şampiyonluk açlığı o yıllardır dinmeyen bir açlık.
Aşırı tadım kaçtı bir anda. Modum düştü.
Kameranın karşısına çıkınca.
Aşırı, aşırı sinirlendim şu an.
Gözleri çöktü.
Bir saniye çevirebilir misin? Videoyu izliyorsun. Tamam, iyi güzel, buraya kadar bedava. Ama bundan sonra şu alttaki beğen butonuna basacaksın.
Like butonu.
Bir de abone ol var orada. Onlara basacaksın.
Bir dakika.
Evet, şu anda Trabzon Boztepe'deyiz. Çay içiyoruz şu şekilde. Gösterelim.
Allah Allah.
İnanılmaz bir şekilde bir çay var. Mustafa Adanur yine. Her zamanki gibi. Buyurun konuşun.
Evet. Boztepe'den kuşlar havalanırdı, iner Akçaabat'ı dolanırdı diye şöyle şarkıyla giriş yaptık.
İner Akçaabat bir dolanır diye bir şekilde.
Arkadaşlar Trabzon'a gelirseniz Boztepe'ye uğramadan gitmiyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradan size emir veriyorum.
Kızarız.
Aynen kızarız, bayağı küseriz yani.
Trabzon Boztepe. Boztepe'si olmalı insanın. <laughs> Çayı olmalı yine. Bak, çay edebiyatı için her şeyimiz hazır yine. Son videodan da hiçbir şey alakası olmayan bir durum var. <laughs> Mustafa Adanur'u olmalı insanın yanında.
Şimdi şöyle ben bir bilgi vereyim arkadaşlar.
Trabzonlu kendisi bu arada. Yeterince anlaşılmıyorsa söyleyelim.
Nefesim bayağı gitti daha demin.
Keyifler yine yerinde. Her zamanki gibi. Şöyle bir Boztepe şeklinde. Şimdi bir de arka kamerayla biraz görüntü alalım. Çoğunu kestim zaten. Hadi görüşürüz.
Çay da soğudu ama. Çay içelim bence.
<laughs> Kesinlikle koyacağım burayı.
Trabzon'da da her yerde olduğu gibi ezan okunuyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Şimdi Boztepe'den kalktık. Burada çay bahçeleri var. İşte piknik alanları. Her yerde olduğu gibi.
Evet.
Şöyle hediyelik eşyalar satın alabileceğiniz yerler var.
Afkur, zırlama falan gibi bezdum.
Gibi şeyler.
Sıkıntı yok.
Gibi. Trabzon ağzı. Arabalar var burada ararsanız. Her yerde olduğu gibi. Şöyle bir şey var. Buraya şu yanımdan geçen dolmuşlarla gelebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız bunu da? Trabzon meydana gidiyorsun abi. Kime sorsan gösterir. <laughs> Böyle bir rehber yani. <laughs> Dolmuşla gelebilirsiniz. Yaklaşık 5-10 dakika civarına Trabzon merkezde işte meydandan gelebilirsiniz buraya. Ama tabii ki arabanız varsa arabanızla gelmeyin ya. Burada boşuna trafik yapmayın. Hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Trabzon Boztepe'deyiz. Genelde insanlar buraya manzarayı izlemeye ve çay içmeye, dostlarıyla muhabbet etmeye gelir. Boztepe'ye çıkarken sol tarafta böyle anıt bir mezar var. Burada Trabzon'un Cumhuriyet devrindeki ilk mebuslarından, yani milletvekillerinden Ali Şükrü Bey yatıyor. Ali Şükrü Bey İstanbul doğumlu, babası Trabzonlu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en etkili muhaliflerinden, Osmanlı sancağının dalgalandığı her yeri misak-ı milli olarak kabul eden, yani aslında alem-i İslam misak-ı millimizdir diyen bir milletvekillerinden bir tanesi. 27 Mart 1923 tarihinde bir suikast sonucu şehit oluyor. Ve ondan 1-2 hafta sonra 10 Mart 10 Nisan 1923'te Trabzon'da belediye önünde cenazesi kaldırılıyor, namazı kılınıyor, cenazesi kaldırılıyor ve buraya defnediliyor.
Evet, her güzel şeyin olduğu gibi yine Trabzon gezimizin de sonuna geldik. Gezilecek çok daha fazla yer var Trabzon'da. Yani biz bunları tercih ettik. Bu şekilde bir rota oluşturmaya karar verdik ve onu tamamladık.
Neler yaptık şöyle bir özet geçecek olursak. Hamsiköy'e gittik. Boztepe'yi gezdik. Moloz, Ganita oraları gördük ve çeşitli işte Maçka'dan, Çarşıbaşı'ndan, Akçaabat'tan çeşitli görüntüler aldık. Fotoğraflar çekindik. Sütlaç yedik, pide yedik. <laughs> Güzel bir gezi oldu hepimiz için. Şöyle teker teker kısaca böyle düşüncelerinizi alacak olursam. Mustafa Bey.
Evet, şu anda yoldayız. Geri dönüyoruz. Güzel bir geziydi gerçekten. Şimdi Trabzon'un belli başlı zamanları vardır. Gezilmelik zamanlar. Biz o zamana denk gelmediğimiz için biraz daha kısıtlı bir gezi oldu. Biraz daha az gezdik. Ama yine de çok güzeldi. Eğlendik. Fındık zamanı elimizden bu kadar geldi diyelim şimdi. İnşallah başka şehirlerde, başka rotalarda bu ekip buluşmak üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
O zaman mikrofonu Beytullah Bey'e takdim edelim.
Teşekkür ediyorum. Yani Trabzon'a daha önce çok geldim ama en keyif aldığım, en eğlendiğim ve bir arada olmaktan çok mutlu olduğum iki kişiyle beraber güzel bir gezi rotası oluşturduk. Trabzon'da Fatih kardeşimizin dediği gibi çok gezilecek yer var. Ama konsantre bir şekilde ancak Maçka'ydı, Çarşıbaşı'ydı, Boztepe, Merkez, buraları gezdik. Tabii videoda çekmediğimiz günlerde fındık topluyorduk, bahçedeydik. Onları size yansıtmıyoruz. Ama dediğim gibi bu güzel günün sonunda tatlı bir yorgunlukla sizlere veda ediyoruz.
Bu arada Boztepe'de, Ganita'da, Moloz'da, Meydan'da yanımızda Tarık Dertlioğlu da vardı. Ona da çok selamlar. Bugün yanımızda değil.
Evet, hiçbir plan yapmadan doğaçlama bir şekilde gelişti.
Aynen öyle.
Plan yapsaydık belki bu kadar güzel olmayabilirdi. Bu da hayatın bir oyunu, kader yani. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın diyelim.
Evet.
Yeni videoların gelmesi için de böyle yorumlarda belirtebilirsiniz ne tarz içerikler çekebiliriz diye. O şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik görüşürüz. Burada işte müzik giriyor.